Geçen sene coşkuyla kutladığımız 2024 yılının 23 Nisan'ını yine bu sene Demirci Belediyesi olarak 2025 yılında da 23 Nisan'ı coşkuyla çocuklarımızla beraber kutlamaya devam ediyoruz. Demirci Belediyesi ukdesinde çocuklarımıza yönelik sosyal etkinliklerimiz devam ediyor. Ve bugün İbrahim Ethem Akıncı stadında törenimizi kutladıktan sonra Saliha Kul İlkokulu'nda çocuklarımızla beraber güzel bir etkinlik yapıyoruz. Bundan sonraki süreçte hem 19 Mayıs'ı hem 30 Ağustos'u coşkuyla kutlamaya devam edeceğiz.
Ne zamandır ben gelmiyordum 23 Nisan bayramlarına çocuklar olmayınca. Şimdi torunlarımın yanına geldim. Onlarla şey yaptım. Bu etkinlikler de çok güzel. Teşekkür ederiz başkanımıza.
Saliha Kul İlkokulu'nda belediyemizin düzenlediği etkinlik çok güzel oldu. Öğrenci çocuklarımız eğleniyor. Belediye başkanımıza ve belediyemize teşekkür ederiz.
23 Nisan etkinliğimiz gerçekten çok güzel oldu. Başta belediye başkanımız Erkan Karabey'e teşekkür ederiz.
Belediyemiz için çok teşekkür ederim. Bizim için çok güzel bir etkinlik hazırlamış.
Bu etkinlik için belediye başkanımıza çok teşekkür ederim. Bir tane taşı boyadım. Bir de halka atmaca oynadım. Zıp zıpa bindim ve macera parkurunu yaptım.
Bugün 23 Nisan. Çok mutluyum. Sayın Belediye Başkanımız Erkan Kara bize burada çok güzel bir <clears throat> etkinlik hazırlamış. Çok güzel. Teşekkürler.